Istırap çekecek toplum. Bu toplum her şeyi bedava buldu. İsrailoğulları kaç sene ıstırap çektiler?
Doğruyu buldular mı sonra?
Bu doğru izafi herkese göre ama bugün yirmi milyon Yahudi dünyada nasıl bir güce sahip görüyorsun. Yüze yakın çeşitli branşlardan dahiler, tümü Yahudi. dört bin yıl ıstırap çekmiş. Bugüne kadar alınmış Nobel'lerin neredeyse yüzde sekseni Yahudiler. Felsefeden fen bilimlerine kadar. Bir uçta Marx, ateist felsefenin başı, Yahudi. Parsellemiş bütün alanları. Öbür uçta ruhçu felsefenin başı Bergson, o da Yahudi. İslam ümmeti ve Türk milleti ıstıraptan nasipsiz kalmıştır. İmam Malik, İmam-ı Azam'ın öğrencilerinden biri. Bakıyor orada bir sandık böyle. Bu nedir diyor. Bu diyorlar e, sadaka sandığıdır. Buraya diyor zengin, namaz kılan zenginler geldiğinde bunun içine üç beş kuruş atarlar. Gönüllerinden ne çıkıyorsa. Biz bunu zaman zaman açar. Bakın ne kadar samimi, düzgün, öyle deniz feneri hırsızlığı falan yok. Civardaki fakirleri toplar, açar bunu onlara dağıtırız. Kaşlarını çatıyor, diyor ki ben buraya namaz kılmaya geldim ama desenize burası dünyalık toplama yeri olmuş. Burada namaz caiz değildir diyor. Çıkıp gidiyor, kılmıyor namaz.